İş Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. İyi akşamlar diliyoruz. Başlayalım. Fatinoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Fatinoğlu bugün ağırlayacağız İş Dünyası'nda. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim, saygılar sunarım.
Çok teşekkür ediyorum. Sizle uzun zamandır görüşememiştik aslında iş dünyasında. Şimdi özellikle en son konuştuğumuzda zaten yeni yatırımlar vardı gündeminizde.
Var.
Şimdi tabii içinden geçtiğimiz süreci de biraz önce konuşalım istiyorum. Ben her gelen iş dünyası temsilcisine soruyorum. İşte farklı farklı sektörlerden burada liderler ağırlıyoruz, yöneticiler ağırlıyoruz iş dünyasının farklı kollarında. Özellikle tabii mevcut durumda biraz seçim süreci, işte kur marjı, mevcut finansmana erişim, malum işte kredi faizleri, bunların hepsini konuşuyoruz, tartışıyoruz. Önce onu sormak istiyorum. Hani belirsizlik süreci, gerçi pazara da az kaldı ama nasıl görüyorsunuz durumu, nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle onu sorayım.
Şimdi durumu şöyle izah etmek gerekiyor. Seçim olacak ve seçimden sonra şöyle olacak ya da böyle olacak, A durumu ya da B durumu.
Hı hı.
Ona göre bir pozisyon alma. Herkesin konuştuğu konu bu. Ee, peki mevcut durumumuz ne? Mevcut durumumuz şu anda iş dünyası, sanayici mevcut şu anki durumunda bir sorunu yok. Niçin sorunu yok? E, döviz ciddi bir zamandan beri yükselmedi. E, faizler de düşük geldi. O yüzden sanayici bir istikrar yakaladı. Bu istikrarla gelirken şu anda dövizin bankadaki kurla kapalı çarşı dediğimiz piyasa kurları arasında bir rakam çıktı ortaya. Çünkü dövize ulaşmak o.
Makas oluştu. Hı hı.
Bir makas oluştu. Şimdi bunların etkisine rağmen sanayici şu anda, ben kendi Sanika'yı konuşursam aşağı yukarı on üç tane fabrikamız var ayrı ayrı. Hepsinin de üretimi ve satışı aşağı yukarı üç aya yakın dolu. Lokantalara tabii ihracat, ihracat ama yurt içi pazar da var.
İhracat ağırlıklı mı diyelim? Hı. Yani ihracat tarafında peki yani ihracat tarafında bir sıkıntı şimdi.
Yurt içi pazar da iyi, yurt içi pazar da iyi. Son derece iyi, son derece iyi.
Peki kur farkı nasıl yansıyor o tarafa?
Şimdi kur farkıyla e, ihracatta böyle bir derdimiz olmuyor. Çünkü ham maddemiz döviz, satışımız da döviz.
Hı hı.
O yüzden bizim kur farkının sıkıntısını yaşadığımız yer yurt dışı pazara sattığımızda eğer nakit satışı değilse vadeli bir evrakla, çekle satış yaptıysanız,
Yok, ihracat gelirini buraya getirince Merkez Bankası'na teslim ediyorsunuz ya, onun için sordum.
ha orada tabii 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 bu kanunun e, normalde yurt dışından getirdiğiniz, bunu zaten herkes kanunen biliyor.
Tekrardan alırken mesela bir kur farkından orada hani ihracatçı özellikle çok dile getiriyor bunu. Hı hı.
Yüzde kırkını bozdurmanız gerekir fakat bütün ihracatçılar Exim Bank'tan cazip şartlarla faiz aldığımız için yüzde kırk olan e, bozdurma mecburiyetimiz yüzde yetmiş.
Tabii. Kredi için. Hı hı.
Bu bir yıl için geçerli.
Bu yüzde yetmişini gelen dövizinizin yüzde yetmişini bozduruyorsunuz ama üretip sattığınız malın ham maddesini de dövizle alıyorsunuz. O yüzden de dövize ihtiyacımız var. Yani gelen yüzlük dövizin yetmişini bozuyoruz. Elimizde ne kalıyor? otuz. otuz bizim ham madde alımına yetmiyor tabii ki. İlave döviz alma ihtiyacı var. İlave dövizi kur farkıyla burada bize e, bir mağduriyetimiz, bir maliyet artışı kaçınılmaz bir şekilde oluyor.
Hı hı.
Bu da öngörülemeyen bir maliyet artışı. Yani kaç lira olacak, bu açık ne kadarlık bir bedel getirecek? O çok günlük günlük olmadığı için de çok hesabını yapamıyoruz.
Şimdi gün gün de değişiyor o marj, o yüzden.
Ee, orada bir maliyet çıkan bir nokta var. Dediğiniz çok doğru.
İşte onu o yansıtabiliyor musunuz mesela ihracatçı olarak fiyatlara yansıtabiliyor musunuz?
Hayır, mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil.
Yani çünkü rekabet alanını biraz daraltıyor diyorlar ya.
İhracatı, ihracat dediğiniz olay Eylül ayında, Ekim ayından itibaren yurt dışından distribütörler, alıcılar, bizim branşlarımız için konuşuyoruz. Tesislerimizi gelir, gezerler, bakarlar ve yıllık bir talep açarlar bize. O kadar miktarı şu tarihlerde bana verebilecek misin diye. Siz de verip veremeyeceğinize göre bakar, fiyatı sabitleyip anlaşma yapıyorsunuz. Yani sene içinde fiyatı değiştirmek, yani bu anlaştınız, rakam afaki söyleyeyim, otuz altı dolar bir adet. O otuz altı dolar bir sene boyunca fix olarak e, geçerlidir. Siz onu T L'ye çevirirken yüksek oldu, düşük oldu, artık o sizin e, kısmetiniz, öyle diyelim.
Evet, dolayısıyla e, karlardan gidiyor. Öyle mi diyelim?
Maliyet olarak e, yansıyor.
Kendi içinizde onu elimine ediyorsunuz.
Yani bize bu daha çok ciddi bir, bir kar olarak yansımıyor genelde ama maliyet olarak yansıyor. Ama bizler zaten yurt dışına e, karlı satabilme şansı olan e, firmalarız. Çünkü marka olma şansımız oluştu.
Hı hı.
Bizim e, Sanica grubunun hem İngiltere'de tabii ki.
Sektörü biraz da anlatsanız. Mesela evet, forklift var.
Şimdi bizim, bizim Sanica grubuna baktığımız zaman e, elektrikli forklifti Türkiye'de ilk yapan, e, elektrikli istif makinesini ve transpaleti.
Evet. Hı hı.
Bunların hiçbir, hiçbirisi maalesef Türkiye'de üretilemiyor. Hala da üretilemiyor. Çin'den ağırlıklı geliyor. Yerli gibi e, marka koyuyorlar ama e, gerçek değil. Bir grubumuz bu. İkinci grubumuz,
Orada yine de Çin'le rekabet edebiliyor musunuz çeşitli pazarlarda? Hani bu bütün yaşananlara rağmen diye sorayım.
şimdi Çin, Çin bu konuda bize çok rekabet edemiyor. E, fiyat rekabeti yapıyor ama o fiyat rekabeti çok geçerli değil. Çünkü yedek parçası çok pahalı. Servisi yok. Yani şimdi Çin'deki bir üreticinin buradaki bir e, distribütörlük yapısı ona servis yapısıyla yedek parçayı kuramıyor. Yani ilk satışta belki fiyat olarak yüzde yirmi yirmi beş daha aşağıya inebiliyor. Fakat yaşam ömrü boyunca baktığınızda bir sene içinde işte Sanica'nın forklifti servisi bir kere bakım servisi yapıyorsa Çin malı E, iki ayda bir yapıyor. E, bu sefer ve de yüksek bedel, yedek parçası. Yani yaşam ömrüne baktığınız zaman bir e, Sanica forklift almayıp Çin malzemesini alan yaklaşık bir sekiz yıllık ömürde tam iki katı para ödemiş oluyor.
O zaman Avrupa'da mesela Avrupa pazarlarında hala aslında Çin'e karşı daha ne diyelim rekabet gücü var bu anlamda.
Tabii, tabii. Tabii, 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 tabii. Yani Çin böyle e, geçer akçe bir ürün değil bu grupta.
Peki.
İkinci grubumuz metal grubu. Panel radyatörde biz zaten dünyada ilk üçteyiz. E, havlu pan ayrı bir ürün grubu. Bu tamamen yurt dışında ve e, yok satıyoruz.
Hı hı.
Türkiye pazarına bile mal veremiyoruz. Yani o, o derece. İngiltere pazarı çok büyük bir pazar. Kuzey ülkeleri. Bunların dışında e, banyo küveti, gömme rezervuar, duşakabin ve duşakabinin camını cam temperleme tesisimiz var. Ve camı da kendimiz üretirken artık onu piyasaya da cam temperi satıyoruz. Mobilya sektörü ve aydınlatma sektöründe de hatta light dediğimiz sektörde yüzde altmış beş pazar payına sahibiz.
Hı hı.
Ee, onların dışında e, bizi Elazığ Spor'dan dolayı Sanica Boru Elazığ Spor bilindiği için boru e, altyapı ve üst yapı tüm boru grupları. Şimdi burada Türkiye'nin en önemli ihtiyacı su sorunu önümüzdeki dönem çölleşme tehlikesi olduğu için tarımsal sulama hem Tarım Bakanlığı hem Ziraat Bankası'nın e, talepleri doğrultusunda bizim de isteğimizdi ve biz tarımsal sulamaya çok büyük yatırım yaptık.
Elazığ'da mı yatırım? Hı hı.
Elazığ'da yaptık, bravo. E, Türkiye'de tarımsal sulama dediğimiz zaman düz zemin olsa bir sorun yok. Fakat eğimli arazide suyu yukarıdan verdiğinizde eğimde su tamamen alta girer. O yüzden boru tarımsal e, sulama yapmak için özel nozilleri olan bir boru yapmak lazım. Türkiye'deki üreticisi yok. Türk sermayesi üreticisi yok. Yurt içi pazar, Türkiye pazarı İsrailli bir firmanın kontrolünde yüzde altmış beş pazar payı var. Biz onlara rakip oluyoruz. Şu anda üç bölümden yapılacak olan bu yatırımın ilk bölümünü bitirdik. İkinci ve üçüncüsü de Allah'ın izniyle dokuzuncu onuncu ayda bitecek. Yani biz iki bin yirmi üçün sonu dediğimizde boru sektöründe, dünya pazarlarında tarımsal sulamayı Türkiye'de Sanica Boru'nun ürettiği bir ürün grubu olarak sahada yerimizi alacağız.
Burada finansmanı zannediyorum kendi kaynaklarınızla sağlıyorsunuz.
Evet, kendi kaynaklarımızdan gayrı bir, esasında tamamına yakınını bir e, devlet bankasının kredisi olacaktı. Fakat e, son dönem tabii deprem olduktan sonra artık devletimizden şu niye yok, bu yok, bu cümleyi ben kendim çok doğru bulmuyorum. Yani devlet şu anda deprem bölgesine inanılmaz bir e, hizmet ve para harcıyor. Bizim de o yüzden o kredilerimiz çıkmış olmasına rağmen tamamını şu anda kullandırmadılar bize. Biz de geri kalanı kendi kaynaklarımız vardı zaten ekonomik gücümüz. Biz kendi kaynaklarımızla yatırımımıza devam ediyoruz. Yatırımımızı da tamamlayacağız. Allah'ın izniyle. Şimdi bu...
Peki o zaman bir virgül koyalım mı orada?
Buyurun efendim.
Çünkü araya gitmemiz gerekiyor. Bir reklam arası verelim.
Tabii ki.
Aranın ardından devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi özellikle tabii bu tarafta hani biraz Sanica ısı tarafına da geçeceğim tabii. Malum işte e, halka arzla ilgili de sormak istediklerim var ama e, şurayı bir kapatalım istiyorum.
Çok mutlu oluruz. Evet.
Yani teknoloji tarafında işte yatırımlar yapıldığından da tabii e, iş dünyası bahsediyor. İşte katma değerli üretim, ihracat tarafında.
Evet.
Dolayısıyla onu sormak istiyorum. Ne durumdasınız? Özellikle bu tarım tarafında soruyorum.
Şimdi tarımsal sulamada en büyük problem su bitecek. Fakat bizim ülkemizde tarım alanları maalesef eğimli. Eğimli arazide ise eşit şekilde su gelmesi lazım. Eşit şekilde suyun gelmesi için de özel boru ve özel nozilli borulara ihtiyaç var. Bu boru Türkiye'deki boru fabrikalarının üretim e, teknolojisi buna e, uygun değil. Biz şimdi bunu başararak ekonomik bir tarımsal sulama borusu yaratabileceğiz. Hı hı. En önemli boyut bu ve böylece ziraatla uğraşan tüm Anadolu'daki köylerimizde bu eğimli arazilerde bu tip boruları rahat kullanabilecekler, tedarik edebilecekler ve böylece daha az su harcayarak biz tarım ürünlerinin üretimindeki maliyeti de aşağı indirmiş olacağız. Hem suyun kendisini azaltacağız hem de suyun maliyet fiyatını indirmiş olacağız. Şimdi teknoloji burada artık Türkiye'de yapmış olduğumuz ürünlerde, kombilerde de artık doğalgazın yerinde elektrikli kombilere doğru bir gidişat var.
Hı.
Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Kombi olayında zaten artık e, mecbur eşanjöre yoğun e, yoğuşmalı eşanjörün olan e, kombiler artık pazarda geçerli. Böylece hem daha az su hem daha fazla doğalgaz, daha az doğalgaz kullanıyoruz. Isıtmada radyatörden gelen sıcak borudan sıcaklığını dışarıya atılıyordu daha evvelden kombiden. Fakat şimdi yoğuşmalı kombilerde ne oluyor? O dışarıya atılmıyor. Böylece hem de emisyon vermiyor havaya, doğayı da kirletmiyor. Mevcut gelen suyu tekrar kombi içinde, yoğuşmalı kombiyle tekrar suyu patlatıyor diye öyle anlatıyoruz.
Hı hı.
İçinde patlatıyor, tekrar radyatöre gönderiyor suyu. Böylece ısıyı, ısınmış olan, sonra soğumaya gelmiş radyatörden çıkan suyun kombi, yoğuşmalı kombi sayesinde normalde yüz olarak giriyorsa şu anda kırk olarak dışarı atılacaktı. kırk olarak içeri girdiği için sadece altmış birim tekrar ısıtıyorsunuz. Bu yüzde kırklık minimum yoğuşmalı kombide bir enerji tasarrufunu getirecek. Artık sanayi ve üretim tüketiciye giderken ürünlerine teknolojiyi koymak zorunda.
Hı hı.
Teknolojiyi koyamadığı zaman hem kendisinin uluslararası piyasalarda geçerliliğini ve mevcudiyetini koruyamaz, hem de <clears throat> tüketici tarafından e, müşteri memnuniyetine ulaşamaz. Bizler üretici olarak konsantrasyonumuz burası. Şimdi sanayicinin, e, burada biraz konuyu tabii açmak da istiyorum.
Tabii.
E, Türkiye'de Üretim çok yüksek boyutta bir satış var. Lokantalara gittiğiniz zaman lokantalar dolu, trafiğe baktığınız zaman arabalar her yerde dolu.
Nüfus artışı da var tabii.
Efendim?
Nüfus artışı da oldu.
Müthiş bir nüfus artışı var.
Kesinlikle.
Ee, İstanbul'dan Miami'ye giden uçağa bakıyorsunuz, business bilet yüz elli bin lira ve yok satıyor. Burada bir e, ekonomide bir algı, bir yaşanılanlar şöyle bir baktığınız zaman bir ilginçlik var. Fakat bu rahat yaşam sanayicinin değil. Yani sanayici böyle lüks yaşantıya, lüks şeyin içinde değil. Bu kadar e, para harcayabilecek boyutta değil, öyle anlatayım. Çünkü şirketlerin, bakıyorum pek çok şirketin karlılığı e, düşmüş vaziyette. Gelen e, bilançoları inceliyoruz. İlk bin.
Ne var arkasındaki sebepler?
Bir,
Yani konuştuğumuz şeyler mi? Hani kur marjı mı, başka şeyler mi?
e şimdi elektrik maliyeti, ener, enerji maliyetleri yükseldi.
E, işçilik maliyetleri mi? Hı.
E, işçilik maliyetleri tabii çok ciddi boyutta yükseldi. E, emeklilik boyutundan dolayı şirketlerden ciddi bir kaynak düştü.
Ne kadar etkiledi sizi E Y T?
E, deprem dolayısıyla, efendim?
E Y T sizi ne kadar etkiledi?
Şimdi Sanica'yı çok etkilemedi çünkü biz bu e, gidişatı görünce çok ciddi boyutta biz G E S yatırımı yaptık. Güneş enerjisi hem Elazığ'daki hem Akhisar'daki fabrikalarımızın çatılarını biz bu e, elek- güneş enerji sistemlerini kurduk. Bu bizim elektrik harcamamızın yüzde otuzun otuz beşini şu anda tamamen karşılayabilir vaziyete geldi.
Hı hı.
Bu böylece bizim elektrikteki ödediğimiz faturamızın ciddi boyutta yükselmesini karşılamadı ama piyasadaki firmaları etkiledi.
Evet. Yok, ben şeyi sormuştum. Emeklilik tarafını sormuştum.
Piyasada firmaları tabii ki etkiledi. Şimdi kaynağa ulaşmak, işletmeyi büyütmek istediğin zaman işletme sermayesi, ham madde tedarikinde pek çok firmanın nakite ulaşamadığını görüyoruz ve nakite ulaşamayan firmalar bizlerden vade istiyorlar. Bizler derken e, üreticiden.
Hı hı.
E şimdi e, üretici buradaki sistemde e, artık bankaların yarattığı tahsilat formülleri, bunlar üretici için çok güzel bir can damarı oldu. E, bankalar üzerinden vadeyi yapıyor ve ondan sonra bir gün sonra da parasını kasasına alıyor. Şimdi bu sistemin gelmesi sayesinde en önemli problem pazarlamadaki istihbarat korkusu, tahsilatta bir sorun çıkar mı korkusu ve bundan dolayı bir opsiyon vardı maliyetlerde. Yani yüzde iki parayı alamama tehlikeme göre bir maliyeti hesap ederdik.
Hı hı.
Artık böyle bir yüzde iki bir pay ayırma gereği kalmadı. Yani bu aşağı yukarı belli bir zamandan beri üreticinin tahsilat problemleri çözüldü.
Ama Türkiye'de iş dünyasını konuşuyorsak iş hukukuyla ilgili hala sorunlar, problemler devam ediyor. İnsanlar fabrikalardaki iş hukukunda aldıkları iş mahkemelerinin işverenin aleyhine karar almasından dolayı, siz bana sorduğunuz için anlatıyorum, Sanica'nın problemi değil.
Tabii tabii.
Bundan dolayı çok ciddi boyutta robot tedariki yapıyorlar.
Hmm.
Ve bunlara yazık günah. Yani bir on kişiyi az çalıştırmak için kırk bin euro, elli bin euro bir robotları alıyorlar Almanya'dan, İtalya'dan.
Hı hı.
Bu hem ithalatımızı yükseltiyor hem de istihdamımızı aşağıya indiriyor. Bu konularla ilgili yetkililerimizin iş mahkemelerini, iş hukukunu gözden geçirmesinin iş dünyası açısından çok ciddi boyutta e, önemi var.
E Y T'lilerle ilgili özellikle ödenek, K G F vesaire konuşuluyordu. Bununla ilgili sizin herhalde bir durumunuz yok.
Kredi Garanti Fonu ile ilgili para.
Evet.
Şimdi tabii Sanica'nın bir teminat gösterme problemi olmadığı gibi Sanica'nın bir nakit e, sorunu yok. E, ilaveten zaten biz borsaya halka açıldık ve aldığımız parayı e, sermayeye ilave ettik.
Hı hı.
O yüzden zaten e, yatırımlar da yapıyor.
Yatırımlar da yapılıyor.
Nakitte bir sorunumuz yok Allah'a çok şükür.
Ne kadarlık kısmı yatırımlara ayrılmıştı o halka arz gelirlerinin?
Şimdi yeni bir ver yüzde otuz seviyesinde.
Hı hı.
Şimdi buradaki esas büyük problem şu. İki tane vergi geldi. Ee, verginin teşvik alan firmalar aldıkları teşviğin e, yarısını vergi, yani yüzde yirmi bir fayda sağla, sağlayabilir teşvikten.
Hı hı.
O sağladığı yüzde yirminin onunu vergi olarak e, ve nakit olarak ödemek zorunda kaldılar. Bu şirketlerin bir de sermaye arttırımı yapan şirketler de yaptıkları sermaye arttırımının yüzde onunu yine vergisi çıktı. E tabii bu iki tane konu ciddi boyutta e, iş dünyasında e, bir mağduriyet, bir sorun yarattı.
Ne kadar etkiledi mesela bunlar? Ne kadar etkiliyor?
E şimdi sizin gelen bir vergiyi önümüzdeki ay öde dediğiniz zaman bir şirkete, ben genel iş dünyası açısından arkadaşların, dostların anlattıkları sıkıntıları dile getiriyorum.
Hı hı.
Buradaki bir boyutta bu parayı nereden e, ödeyeceksiniz? Bankadan. E bankadan şu anda kredi almak, kredi faizleriyle her şeyinle sıkıntılı bir süreç.
Hı. Alabilseniz bu maliyetlerden almak mantıklı mı mesela? Onu da çünkü çok tartışıyorlar ya şu anda.
Şu anda
Yani reel sektör mesela, sizin gözleminiz reel sektör mesela yüzde kırk ile kırk beş ile kredi bulsa alacak mı bunu?
E şimdi
Onu nasıl fiyatlara yansıtacak vesaire işte.
şirket, bir şirket e, borç kaldıracı boyutunda eğer krediyi almadıysa, yani ben bu gelen krediyi çalıştıracağım parayı ve bundan daha fazla para kazanacağım, kredi vereceğim, üstte bende kalacak.
Hı hı.
Yani bu borç kaldırıcı.
Hı hı.
Eğer aldığınız kredi borç kaldırıcı mantığı doğrultusunda aldıysanız sorun yok. Ama siz günlük nakiti geçmek için, nakit borç ödemek için yandım diyerek, acil diyerek bir para tedarikine düşmüşseniz bu faiz boyutlarından Allah korusun.
Hı.
Çünkü böyle bir ticari karlılıklar yok.
Evet, biraz yüksek.
Yani bu paraları öde, ödeyip sonra devam edeceğim dediğinizde ciddi sıkıntı yaşama şeyde.
Hı hı. Peki önümüzdeki dönemde Sanica Isı için başka ne tip yatırımlar göreceğiz? Yani burada hani özellikle dediniz ya enerji maliyetlerini işte düşürmek için.
İndirdik, indirdik.
Ha? E ne kadar mesela şu anda güneş enerjisine ne kadar bağlısınız?
Kapasite arttırımı,
Yani ne kadar e, normal yolla ne kadar güneş enerjisi, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla diyeyim daha doğrusu.
güneş enerjisi. Şimdi bizim e, tüm üretim hacmimizde şu anda zaten kapasite arttırımlarımız var.
Hı hı.
E, altyapı boru gruplarındaki e, deprem bölgesinin yakın fabrikası olmadan dolayı e, şu anda ben diyeyim bir buçuk sene, siz deyin üç sene tüm üretim miktarımız şu anda talep olarak önümüzde. Ve bunları e, karşılayabilmek için kapasitemizi birken üçe çıkarttık şu anda. Ve şu anda bu artık kapasite arttırımları her gün ilave ilave makineler yerleşimleri bittikçe geliyor. Ve bunları karşılıyoruz. E şimdi sizin kapasite arttırdığınız takdirde kapasite arttırımıyla beraber her konuda da ihtiyaçlarınız gelişiyor. Bunun içine ham madde tedarikinden enerji tüketimine kadar gelişiyor. <clears throat> Şu anda bir, bir şansımız da şu, e, güneş enerjisi kışın daha az, yazın ise en üst seviyede. Şimdi bu yaz sezonunda e, bayağı ciddi bir boyutta e, tasarruf bize bir fayda sağlayacağını şu anda görüyoruz.
Tasarruf olacak. Hı hı.
E, rakamlar son derece iyi. Hem Elazığ'da hem Akhisar'daki fabrikalarımızda son derece iyi.
Evet. Önümüzdeki dönemde peki başka sektörlerle ilgili yatırımlar var mı? Bir cümle alayım onu, birkaç cümle.
Bizim bizim e, kapasite arttırımı olarak yaptığımız e, alanlardan birisi havlupan.
Son bir dakikamız.
Bu havlupan e, son derece e, kuzey ülkelerinde ve İngiltere'de geçer akçe ve çok makbul.
Hı hı. Hı hı.
E, orada da kapasite arttırımı yapmıştık. Şu anda tüm kapasiteyi tekrar satabilir vaziyetteyiz.
Peki.
Cam temperleme tesisimiz ve branşımızın desteğiyle de duşakabin pazarında Çin'in çok büyük pazarı olan İngiltere'de oradan e, bayağı bir pazar şu anda aldık.
Hı hı.
E, önümüzdeki yıl bu daha da yükseleceği bilgiler hepsi geliyor.
Peki.
Konsantrasyonumuz üretmek.
Peki. O zaman bu tarafta işler iyi gidiyor diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Sanica da iyi, Sanica da iyi.
Çok sağ olun. UEFA şampiyon.